Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yazın yaptığım lütenitsa Balkan sosumundan biraz kalmıştı ve ben bütün kış onun çorbasını çok yaptım. Size de bu tarifi paylaşmak istiyorum. Kahvaltılarda da yiyoruz biz. Makarna sosu olarak da kullanıyorum ve çorba da yapıyorum. Şimdi çorbayı nasıl yaptığımı göstermek istiyorum. Öncelikle şöyle yarısını yapmıştım zaten. Çorba bir yarısı kaldı. Lütenitsam var, karabiberim var, pul biberim var. Bir çorba kaşığı unum var. üç çorba kaşığı da tel şehriyem var. Şöyle tenceremde iki kaşık, iki çorba kaşığı tereyağım ve bir çorba kaşığı e, sıvı yağım var. Şimdi öncelikle yağımı e, ısıtacağım, eriteceğim. Ondan sonra unumla kavurmaya başlayacağım. Daha sonraki aşamalarını da göstereceğim size. Yağım eridi. Şimdi bir çorba kaşığı unumu koyuyorum. Güzelce ne kavuracağım unumu. Böyle iyice un kokusu çıkana kadar kavuralım. O sırada ben dört su bardağı suyumu kaynatıyorum çorbama koymak için. Sıcak sıcak koyacağım. Çaydanlığımı aldım, onu da kaynatıyorum. Şöyle unu iyice kokusu çıksın. Ondan sonra artık diğer aşamalara geçebiliriz. Şimdi kavruldu, yeterli. Kokusunu çünkü artık iyice duyabiliyorum. İyice koksun, yoksa böyle bir hamur hamur kokar, un, unsu unsu kokar. İsterseniz un da koymayabilirsiniz. Şöyle sosumu koyuyorum. Şimdi ocağımın altı kapalı zaten. Şöyle bir karıştıracağım. Sosumun dört su bardağı suyumu kaynatmıştım. Şimdi sosumun içine koyacağım. Kalanları da çalkalayıp şöyle dört su bardağı su koyacağım. O kadar lezzetli oluyor ki zaten közlediğimiz patlıcanlar, kırmızı biberlerimiz, domateslerimiz hepsini közlemiştik. Öyle koymuştuk. Tadı çok güzel oluyor. Şöyle sıcak suyumuzu koyalım. Şimdi iyice kaynatalım. Ondan sonra en son artık şeyimizi, baharatlarımızı falan koyacağız.
Çorbam kaynadı ama suyu biraz az, az geldi. Ben iki bardak daha koydum suyumu. Çünkü şehriye de koyacağım için tel şehriye. Ama tel şehriyesi yapacaksanız dört su bardağı yeterli. Şöyle biliyorsunuz yarım kiloluk şişenin içinde yarısı vardı. Hani ona göre yapabilirsiniz e, ölçü olarak. Görüyorsunuz birazcık taneler var, patlıcanlar falan. Normalde aslında ben hepsini blenderdan geçirmiştim ama çok fazla değildi. Şimdi onları blenderdan geçireceğim. Blenderdan geçirdim şöyle. İsterseniz geçirmeyebilirsiniz. Hafif hafif eğer e, ağzınıza gelsin istiyorsanız. Ama zaten çok gelmiyordu. Ben önceden de blender'a geçirip de koymuştum zaten. Ama eğer sizin e, lütenitsanız yoksa, yani yapmadıysanız bu marketlerde satılanlardan da yapabilirsiniz. O da çok güzel olur. Değişik bir çorba olur. Şimdi baharatlarını koyacağım. Bir çay kaşığı karabiberim var. Bir çay kaşığı pul biberim var. Ve zaten tuzluydu. Çok fazla tuz koymayacağım. Şu kadar tuz koysam yeterli. Bakacağım tekrar. Yani yarım şeker kaşığı kadar ama siz tekrar bakarsınız. Ve şimdi en son şöyle tel şehriyemi de koyuyorum. Karabiberim şöyle. Hı. Tel şehriyemi de koydum. Şimdi biraz daha kaynatacağım. Zaten hemen oluyor tel şehriye de. Çorbamı on dakika şehriyeyi koyduktan sonra on dakika pişirdim. Yeterli. Altını kapattım. Şimdi servis yapacağım. O kadar güzel kokuyor ki muhakkak deneyin derim. Yani yazdan yapın bu lütenitsalarınızı. Hem kahvaltınızda kullanın, hem çorbalarınızda kullanın, hem makarnalarınızda kullanın. Harika oluyor. Şöyle mis gibi közlenmiş patlıcan, közlenmiş biber ve domates, közlenmiş domates. Harika bir lezzet. Şöyle. Şehriye de ayrı bir lezzet oluyor. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Sizler de denersiniz. Şimdiden deneyecek olan herkese kolay gelsin. Afiyet olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.